Bizim problemimizi en iyi çözen Allah'tır. Fedakarlığa, vefakarlığa dayanmış olan aileyle biri hayrı, diğeri şerri temsil ediyor. Türkiye'nin yarısı kadar vilayetine ulaşmış durumdayız. Yanlışlarımızı terk edip onun yerine doğruları koyduk. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlıyorum. Hamdolsun alemlerin Rabbi olan Allah'a, salat, selam, tahiyyet-i ikram, ihtiramı her türlü saygınlığımız, sevgimiz, saygımız Allah'ın sevgili Resulüne, tüm peygamberlere, kıyamet kopuncaya kadar gelecek inanan insanlar üzerine olsun. Değerli kardeşlerim, Aile Mektebi programımızın ilerleyen bölümünde hissemize düşen konu başlığımız kaderdir. Kader konusuyla aile hayatını şöyle bir kısa da olsa bir buluşturmak, test yapmak istiyorum. Ve inanıyorum ki bu konuyu bize vermiş olan yetki sınırlar içerisinde kalarak öğrenir, halledersek hayatımızda çok şey değişir. Ve bize ait olan, bizim yapmamız gerekli olan konuları bir başka adreslerin yapmasını istemeyiz. Ve böylece kendimiz bu vazifeyle vazifeliyiz, görevliyiz inancımızı sağlamlaştırır ve böylece hatalı yoldan dönüş yapmış oluruz. Yunus suresinin 44. ayeti Yüce Allah'ın hiçbir konuda, hiçbir konuda ve hiçbir insana zerre kadar haksızlık yapmayacağını açıklamaktadır. Haksızlığın diğer bir manası zulümdür. Haşa Allah zulüm yapar mı? Yapmaz. Allah hiçbir topluma, hiçbir insana, hiçbir konuda zulmetmez. Bu ona yakışmaz çünkü. Bu kadar açık, bu kadar net olan bir konu nasıl oldu da muğlaklaştı, anlaşılması zor hale geldi? Ben de bunu anlamakta zorlandım. Çok açık, çok net olan bir konudur bu. Nedir konu? Şimdi Rabbimiz yaratmış olduğu her şey için bir kanun koymuştur. Yarattığı her bir şey için bir kanun yaratıyor. Kanun koyuyor. Yeryüzüne bir kanun, güneş yaratmış ona bir kanun, yıldızları yaratmış ona bir kanun. Yani güneş ne yapacak? Yıldız ne yapacak? Ay ne yapacak? Hava, su, ışık ve bitkilere Allah yol göstermiş. Onlar da görevlerini yerine getirmiştir.
Onlar için bir problem yok. Ne diyor kobra yılanına Cenab-ı Allah? Senin vazifen zehir üretmek. Kobra yılanı zehir üretecektir. İpek böceğinin vazifesi ipek üretmektir. Allah onu ona göre kodlamış. Onun kanunu o. Arının vazifesi nedir? Bal yapmaktır. Arının Yüce Allah'a tesbihatı, ibadeti tabiri caizse zikri, tesbihatı nedir? Sürekli bal yapmaktadır. Bakının yeryüzünde insandan başka yaratılan tüm varlıklar Allah'ın yaratmış olduğu bir kanunun sınırında sürekli vazifesini yaparlar. Güneş güneşini yapacak, tavuk tavukluğunu yapacak, inek inekliğini yapacak, soğuk soğukluğunu yapacak, buz buzluğunu yapacak vesaire. Ama insana gelince Allah insana bir irade veriyor. Onu bir güneş gibi, bir ay gibi, bir yıldız gibi, bir bit gibi değil. Ona akıl veriyor. Ona irade veriyor. Ona kitabını gönderiyor. Ona peygamberleri gönderiyor. Ne diyor? Programa gel. Allah'ın çizmiş olduğu rotaya geldir. Baskı yok burada. Tercih varsa. Ey kulum tercihini yap. Yaratan Yüce Allah, yarattığı insana tercih hakkını kullandırıyor. İman edebilirsin, inkar edebilirsin. Baskı yok burada. Kılıç yok, darbe yok. Ama neticesine katlanacaksın elbette ki. İman etmenin de bir neticesi var. İnkar etmenin de ne var? Bir neticesi vardır. Bazı kanunlar vardır. Yüce Allah'ın yaratmış olduğu. Mesela bedenimiz için düşünelim. Yediğimiz zaman ne yapıyoruz? Karnımız doyar. Su içiyoruz, susuzluğumuz gideriliyor. Bu da Yüce Allah'ın bir lütfudur, bir ikramıdır. Aç kalsak hastalanırız. O da bizi bekleyen bir başka neticedir. Yemek de yiyeceksin, su da içeceksin. Yemezsen, içmezsen ne yaparsın? Aç kalırsın. Gün gelir açlıktan insan ne yapar? Ölür. Bu da bir gerçek. Sosyal olaylara bakalım şimdi. Sosyal, içtimai olaylara bakalım. Onlar da aynı gibi. İçki içen ne olur? Sarhoş olur. Bunun başka izahı var mı? İçki içen insan elbette sarhoş olacaktır. Sarhoş olunca ne olur? Sarhoş olanın aklı başından gider. Aklı başından gidince bu haldeyken ailesine ve çevresine yapacaktır? Zarar verecektir. Bu da ne kadar açık. Ne diyor şimdi? İçki içme diyor Allahu Teala.
Yani akli melekelerini ihlal edici içki kullanma diyor Allahu Teala. Üstelik Allah içkiyi yasaklamış. Şimdi içki içiyor. Gidiyor birine zarar veriyor. Ya dövüyor veya tetiği çekiyor. Diyor ki kaderim buymuş diyor işte. En basit örneği bu yani. En basit örneği bu. Şimdi bayram dönüşü Türkiye'de bir bakıyorsun ki 1000 kişi ölmüş. 500 kişi ölmüş. Trafik bas bas bağırıyor. Yapmayın diyor. Bak bir işaretler koyduk diyor biz buraya. Bu işaretlere riayet edin. Önünüzü görmeden arabayı sollamayın. Bunu yaparsanız ilerisi tehlikedir diyor şimdi. Sen bu işaretlere, uyarılara hiç önem vermiyorsun, değer vermiyorsun. Ne yapıyorsun? Bak gidiyorsun. Ne yaptı? Karşıdan gelen arabayla tokuşuverdi. Sen iradenle tokuştun. İradeni kötüye kullandın. Yasakları ihlal ettin. Öbür masum insan, onun suçu ne? Allah, ikisi de öldü şimdi. İradeyi kullanarak kötü yolda kullanmış olan insan buyruklara, ölçülere, kriterlere riayet etmeden dolayı suçlu. O hesabını verecek. Öbür masum, o sadece öldü. Allah onu hükmen şehit kabul ediyor. O paramparça olmuş olan arabasını, vasıtasını ise sadaka görüyor Allah-u Teala. Sadaka kabul ediyor. Hiç elinde öyle bir şey yok. Geldi, Allah'tan geldi diyorsunuz. Ama sebep oldu. Bak biri mazlum oldu, biri ne oldu? Zalim oldu burada. Anlıyorsunuz. Örnekleri çoğaltacağım ben şimdi. Diyelim ki Almanya'dasın. Geçen de bunun örnek vermiş oldum. Avrupa'dasın. Avrupa'daki insanlarda bakıyorsunuz trafik kazaları çok az olur. Türkiye'de çok trafik kazaları var. 73 milyon Türkiye'deki insan sayısının üstelik %90'ının hepsi nedir? Müslümandır. 40 bin, 50 bin, 80 bin, 90 bin camisi olan bir Müslüman beldede Almanya'da olmayan, İngiltere'de olmayan, Amerika'da olmayan, Kanada'da olmayan niye trafik kazaları olur? Şimdi bunu Allah'a mı götürelim? Ya Rabbi sen madem Kanada'daki insanların alın yazısına yazdın, şoförün alın yazısına, bunlar kaza yapmasın, bunlar işte ölmesin, öldürülmesin. Peki bizim suçumuz ne? Niye bizim kaderimize yazdın ki işte falan şoför kaza yapsın, falan yapsın, falan öldürsün, falan böyle yapsın. İnsan artık da böyle konuşmaz mı? Veyahut bir katil.
Çekti tabancayı öldürdü. Ahirette gelecek katil ve maktul. Biri zalim, biri mazlum. Katil diyecek midir? Ya Rabbi benim suçum ne burada? Sen benim alnıma yazıyı yazdın. Kaderimi yazdın. Ben de zamanı, saati, zamanı geldi ne yaptım? Tek çektim, tetiği öldürdüm. Böyle demez mi? Der ya. Böyle der işte. Allah bunu kabul eder mi? Etmez. Allah ne diyor? Katilliği, öldürmeyi hepsini yasaklamış, uyarısını yapmış, ikazını yapmış. Sen nasıl bunu, ben kaderim böyleydi, ben vurdum öldürdüm, yok ben içtim, işte ben şunu yaptım bunu yaptım gibi kendisine göre yazmış olduğu bir yasaları böyle doğru gibi ortaya koyuyor ve kendisine göre kaderi o oluyor bunun. Kaderi o oluyor. Efendim şimdi iş yerini düşünelim. Sanayimiz var Konya'mızda diyelim. Birinci organize, ikinci organize, organizeler çok. Orada çalışan işçilerimiz vardır. Bir de ustaları vardır. Usta eğer çalıştırmış olduğu işçiye eğitime dayalı bir eğitim verse, kızsa, eğitime dayalı kızmış olsa üretim daha fazlalaşır. Ama kızgınlığından, sertliğinden dolayı bir kızgınlığını ortaya koyuyor. İşçi işini aksatmaya çalışıyor. Bak. Bu işveren işçisinin başarı kaderini de hazırlamaya sebep olabilir veya işçisini köreltebilir de. Bir anne veya siz okuldan gelen çocuğunuz tembel, ders çalışmıyor. Bunun çocuğunuzun çalışkan hale gelmesine yönelik öğrendiğiniz terbiyeye dayalı, eğitime dayalı müdahale yapsanız çocuğunuz ders çalışacak. Fakat kızıyorsunuz da komşu çocuğu takdir aldı, sen daha hala ders çalışmıyorsun. Herkes dersi akşamdan yapar, sen hala bitiremedin. Bu yanlış yöntemlerle, yanlış sözlerle siz çocuğunuzu eğitimin aşkını değil, eğitimine soğutuyorsunuz. Bak ikisi de kader. İstersen sen çocuğunu çalışkan yapabilirsin, istersen tembelleştirebilirsin. Bu kadar açık, bu kadar net, bu kadar kolay. Efendim mesela çocuğunuz, kız ve erkek çocuğunuz sosyal olsun, barışkan olsun, girişken olsun. Bu senin elinde. Nasıl olabilecektir? Aile ortamında çocuklarınıza değer verdiğiniz zaman çocuk sosyal insan olur. Bir hatıramı size paylaşmak isterim şimdi. Ne demek bu? Pakistan Büyükelçi Yardımcısı Konya'ya gelmişti. 12-13 tane çocuk, 2 tane anne, 3-4 tane yakın okul müdürleriyle beraber bir evde oturuyoruz.
Köşede oturan çocuk konuşuyor. Çocuk 7 yaşında. Çocuk konuşmaya başlayınca herkes konuşmasını bitiriyor. Herkesin kafası çocuğa yönelmiş böyle. Bir anda 13 tane insanın 7 yaşında çocuk kendisini dinlendiğini yaşıyor psikolojikmen. Allah ben ne kadar değerli bir insanım diyor şimdi çocuk. Babam beni dinliyor, annem beni dinliyor, abim beni dinliyor, ablam beni dinliyor, herkes beni dinliyor. Çocuğa böyle bir izzet geliyor, şahsiyet geliyor, karakter geliyor daha doğrusu. Cesaret geliyor daha doğrusu. Ben 14 kişi, 13 kişiyi dinlettirdim diyor çocuk. Psikolojik dünyası. Bunu belki o anda laf olarak söylemiyor. Psikolojik ben yaşıyor. Ne oldu şimdi? Anne, baba çocuklarına değer verdiği zaman, önem verdiği zaman o bir insandır. Bugün 8 yaşında, yarın 18 yaşında olacak. Öbürsü gün 20 yaşına gelecek. Ama çocuktur o. Kes, konuşma. Babam varken ne konuşuyorsun? Böyle sloganik ve duygulara dayalı olan tavırlar çocuğu böyle sosyal hayattan, cesaretten, girişkenlikten ne yapar? Yavaş yavaş alıverir. O siz baskıcı sözlerle, tavırlarla sanki biz edep verdiğimizi zannediyoruz. Alakası yok. Çocuğunuzun sosyallaşması annenin elinde. Onu bırakınız ki zaten Resulullah ne demiştir? Her anneden doğan tertemiz fıtratla dünyaya gelir. Daha sonra annesi babası onu ya Yahudileştirir, ya Hristiyanlaştırır, ya Mecusi yapar diyor Peygamberimiz. Görüyor musun? Çocuklarımızın bugün ateist olmasının faturasını siz ekranlara, boyalı basına, gazeteye çıkaramazsınız. Bunun altına anne baba yatıyor diyor Peygamberimiz. Anne baba niye yapıyor ki çocuk ateist oldu? Anne baba niye yapıyor ki çocuk müşrik oldu, inkarcı oldu? Bütün bunları sorgulamak mecburiyetindeyiz. Bunu anlamak için kaderi anlamak lazım. Ne yapalım? Kaderin buymuş. Yarın şimdi diyelim ki Ebu Cehil geldi mizan başına. Dese ki Ya Rabbi benim suçum neydi? Ömer'e hidayet verdin, bana niye hidayet vermedin? Ömer'e hidayet verdin. Bak ne oldu? Sana iman etti, namaz kıldı, cihad etti. Ne güzel Müslümanlığını yaşadı, sana yöneldi. Benim suçum neydi? Niye bana hidayet vermedin dese ne olacak ortalık? Cenab-ı Allah niye Hazreti Ömer Efendimiz'e hidayet veriyor da Ebu Cehil'e vermiyor? Böyle Cenab-ı burada karar makamında Ömer hidayet ersin ama Ebu Cehil kafirlikte ölsün der mi Allah-u Teala? Yok. Onun fıtrat yasalarına, inanç duygularına yönelik Cenab-ı Allah gözenekler açmıştır. Sebepler yaratmıştır. Bu sebeplerle sen Allah'ın vermiş olduğu fıtrat yasalarını şöyle örtüştürdüğün zaman hidayet geliyor sana. Bak İslam tarihçileri bunu ortaya koymuş. Ben bunu burada bilen çok hanım kardeşler, bilen çok hanım. Ebu Cehil iki yüzlü bir adam. Diyor ki Muhammed'i öldürmekten başka seçeneğimiz yok.